Sınav haftası gelmeden bir geziye falan çıksaydık keşke.
İlk durağımız Sultanhanı. Şimdi Sultanhanı bildiğim kadarıyla Selçuk döneminden kalma bir han. Adından da anlayacağınız üzere zaten. Şimdi bakalım restore edilmiş diye biliyoruz. Umarım gerçekten restore etmişlerdir. Sıvayıp geçmemişlerdir. Evet, Sultanhanı Kervansaray Restorasyonu ve Çevre Düzenlemesi Tabiat Varlıklarını Koruma Genel Müdürlüğü tarafından yaptırılmıştır. Böyle bilgi.
Aksaray'ın Sultanhanı ilçesine ismini veren ve İpek Yolu güzergahındaki en büyük kervansarayı olan Sultanhanı yaklaşık 800 yıllık bir geçmişe sahip.
Şimdi Sultanhanı'nda fotoğraf çekmeye çalışıyoruz. Ama aynı zamanda hem fotoğraf çekmeye çalışıp hem gezmeye çalışıp hem vlog çekmek çok zor. İçeriği de böyle spot tarzı ışıklarla aydınlatmışlar. Ama yani buradaki yerleşim eskiden nasılmış mesela bunu gösteren bir şey yok. İtalya'da Pompei'ye gittiğimde oranın bazı yerlerinde yatak kısımlarını görebiliyorduk. Çok küçüktü yataklar. Burada mesela alan çok geniş ama yataklar nasıl oluyordu ya da bu kadar alanda kaç kişi kalıyordu tahmin edemiyoruz şu an. Şimdi biz Sultanhanı'ndan çıkıyoruz. Aynı anda hem gezmek hem fotoğraf, video çekmek hem de ayrıca vlog çekmek zor olduğu için vlogu en son plana atıyorum. <laughs> Böyle gezdiğimiz yerleri kısa kısa koyacağım. Siz de kısa kısa izlemiş olun. Biz kahvaltı da yapmadık. Sabah yola çıktık. Şimdi birazdan kahvaltı yapacak bir yer arayacağız. Aslında yani kahvaltılığımız vardı, evet, oturacak yer arayacağız. Bulamazsak yok, buluruz.
Pandemi sebebiyle restoran ve kafeler kapalı olduğu için kahvaltımızı piknik şeklinde yapmaya karar verdik.
Çayımız var. Zar zor da olsa bir tane yeşillik bulduk.
Vaktimiz kısıtlı olduğundan kahvaltımızı hızlıca yaptık ve ikinci durağımız olan Çanlı Kilise'ye doğru yola çıktık.
Wow.
Şöyle arkamda görebileceğiniz Çanlı Kilise'ye geldik. Biz burayı haritada rastgele gördük bu arada. Yani hani bir yerden duymadık işte gezilecek yerler arasında falan. Haritada rastgele Canlı Kilise olarak gördük. İlgimizi çekti, gidelim dedik. Sonra baktık aslında Çanlı Kilise'ymiş. Ve çok güzel bir yerde. Şöyle etrafı göstereyim size.
2012 yılında kilisede define avcıları tarafından biri kedi, dördü çocuk toplam 8 mumya bulundu. 13. yüzyıla ait kiliseden çıkan mumyaların tarihi ise 10. yüzyıla kadar uzanıyordu.
Çanlı Kilise bayağı iyiydi. Yani içinde pek bir şey yok ama dışındaki mimari olsun ne bileyim. Bir de restore edilmemiş ya. Restore edilmemiş olması beni daha çok mutlu etti. Yani dokusu daha canlı, canlı demeyeyim de yani dokusu var. Diğerlerinin dokusu yok. Dümdüz alçı çekilmiş gibi duruyor. O yüzden Çanlı Kilise şimdilik gezdiki favori yerim ama zaten iki yere gittik. <laughs> Bakalım gezinin sonunda hala favori yerim olacak mı? Güzel fotoğraflar çektik. Ama güzel videolar çekmedik.
Sen öyle san. Çektik.
Çektiniz mi? İyi.
Ya da çektiğimizi sanıyorum.
<laughs> Ozmo Pocket genelde Kübra'da duruyor. Kübra ne çekiyor bilmiyor. <laughs> Ben bilgisayarda göreceğim ne çektiklerini. Şimdi Ihlara Vadisi'ne geldik. Ihlara Vadisi'ne giriş için bir müze kart çıkartıyoruz. Giriş normalde sanırım biletle de yapılıyor. Bilet 55 lira. Yetişkinlere müze kart 60 lira. Öğrencilere 30 lira. Şimdi birazdan Ihlara'ya gireceğiz. Evet, Ihlara Vadisi'ne yeni yeni inmeye başlıyoruz. Yanımızdan geçen herkes nefes nefese kaldığı için bizde bir korku saldı açıkçası. Biz biraz gezer çıkarız diye düşünüyorduk ama nefes nefese kalan herkesi gördükçe sanki biz burayı bugün yetiştiremeyecekmişiz gibi geliyor bana. Şimdi size bir şey göstermek istiyorum.
381 basamak inerek derinliği ortalama 150 metre olan vadiye girdik.
18 kilometre uzunluğundaki vadinin tamamını gezmek bizim için mümkün değildi.
Biz 3 tane farklı kiliseyi gezdik. Sonra böyle tepede bir yerde mağara gibi bir yer vardı. Oraya çıktık. Oranın içerisinde böyle kapı gibi bir şey vardı. Ne var burada diye merak ettik, çıktık. Baktık. Tuvalet varmış abi. Zaten onu da çektim herhalde. Bakalım burada bir şeyler var mı? Ya
Şaka yapıyor.
abi tuvaletmiş burası.
Oha ya, adama klozet pisuar yapmış adamlar.
Ya <laughs> ya ben çok büyük beklentilerle gelmiştim ya. Ondan sonra oraya bir turist geldi. Ama yukarı çıkarken yani turist olduğunu düşünüyorduk. Yukarı çıktı, merhaba dedi. O kadar iyi merhaba dedi ki. Türk sandık. Ve Türkçe konuştuk. Biz Türkçe konuşunca adam bize İngilizce cevap verdi. Sonra bir
Adam da sizi sanmış olabilir. Böldüm ama.
sanmıyorum ya, merhaba dedi.
Doğru.
Bizim Türk olduğumuzu bildi ama işte.
İşte ne diyordum ben ya? Öyle işte, herhalde devamı yok. Ne bileyim, unuttum ne diyeceğimi. <laughs> İşte biz Ihlara'da öyle yürüdük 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 yürüdük.
İşte yani.
Boyuna yürüdük işte. Fotoğraf falan çektik, yorulduk. Şimdi çıkacağız. Çıkacağız çıkmasına da. Çıkacağımız yeri şuradan görebilirsem göstereceğim. Biraz yukarıda. Aşağı inerken 381 mi dedik?
Hı hı.
Buradan ha, yok ya, orası değil.
Sümbüllü Kilise diyor.
Bu Sümbüllü. İstiyorsanız çıkabiliriz buraya.
Büşra çıkmıştı.
Hı.
Kötü dedi. Çıkmayalım.
Yani hani çıkmaya değmez o anlamda. Kötü değil de.
Ayıp be. Şimdi şuradan bakayım görünecek mi çıkacağımız yer. 381 basamak falan filan dedikleri yerden şimdi işte geri çıkacağız. Az önce geldiğimizde indiğimiz yere. Yukarı çıktığımızda muhtemelen dermanımız kalmamış olacak. Aslında bizim planımızda buradan sonra Derinkuyu diye bir yer var. Derinkuyu yeraltı şehri. Oraya gitmek de vardı ama bakalım buradan yukarı çıktığımızda bu planımıza sadık kalacak mıyız? Şimdi çıkmaya başladık. <laughs> Nefes nefese kalıp
Anladım şimdi niye 5 dakikada bir oturak
mola vermek için. Ne diyorum ben? <laughs> İşte şurada mola verme yerleri var. Tabii biz çok genç ve çok dinamik <laughs> bayılıyormuşum burada. <laughs> Olduğumuz için mola vermeden çıkıyor. <laughs> Nefessizlikten öleceğiz.
dedi ve bayıldı.
Evet, bakın yarısını çıktık ya. Ya baksana, yarısını çıktık. Ve evet, başardık. <laughs> Şu an tekrar geldiğimiz yere çıktık. Emre çoktan oturmuş telefonla oynuyor. <laughs> Evet.
<laughs> Aşağısı görünmüyor sanırım buradan ama.
Aa, bayılacağım şimdi. Ben de.
Huh. Sonunda bitirdik ama çıktık. Şimdi ne yapacağımızı biz de bilmiyoruz. Biz haritadan baktık. Sanıyoruz ki neydi oranın adı ya? Bir şey kuyu. Derin kuyu yeraltı şehri kapanıyormuş. Saat 4.15'te. Yani haritada öyle yazıyordu. Biz de dedik ki gitmeyelim. Şeye gidelim. Otele gidelim. Duş alalım. Burası daha rahat bu arada. Oradan çıkma bence. Otele gidelim. Duşumuzu falan alalım. Sonra daha yemek yiyeceğiz, edeceğiz. O yüzden biz şimdi otele geçeceğiz.
Gezinin ilk gününü bitirirken peri bacalarını henüz görebilmiştik.
Evet, geldik. Banyomuzu yaptık. Çünkü aşırı şekilde yorulmuştuk. Yani yorulmak değil aslında. Terlemekten bıktık. Bu arada <laughs> bir günde bayağı yanmışım ben. Burnum kırmızı, şuralarım kırmızı. Kollarıma bakarsanız zaten öyle yani. Ben hazırlandım. Bizimkilerden ses çıkmadı. Bakayım. Ha, Emre yazmış. Emre hazırmış. Ben de hazırım. Ben de yazayım, ben de hazırım diye. İşte hazır olursak çıkacağız bakalım. Bir yemek yiyeceğiz. Ondan sonra değil. İşte bir şeyler olursa ben kamerayı çıkarmaya üşenmezsem onları da görürüz. <laughs> Tam videoyu açtım. Egzoz sesi gelmeye başladı.
Kamyon gibi de renk koymuş.
Aynen. En son videodan sonra biz çıktık, yemeğimizi yedik. Bir yemeği yarım saat falan, yarım saatten biraz fazla bekledik. Ondan sonra yedik ve karnımız şişti. Çok yorgun olmamıza rağmen çıktık. Biraz Göreme'nin sokaklarını gezelim dedik. Sokaklar da bomboştu. Ta ki ben videoyu açana kadar. Videoyu bir açtım. Turistler geçti. Bir tane motorlu geçti. Rus muydu onlar? Bence Rus değildi ya. Konuşmaları Rus'a benzemiyordu. Rus mu? Olabilir. Yarın da 4'te falan kalkmamız gerekiyor. Bakalım.
O videoya bence en güzel yeri olur.
Şey mi? Sabah 4 mü? O uykusuzlukta çekmeyi başarırsam ve unutursam güzel olabilir. Ama orada şeyi düşünüyorum. Bunu açacağım. Timelapse'e bırakacağım. Bu kendi kendine çeksin.
Bence de öyle.
Çünkü zaten balonlarda bence en güzel görüntüler timelapse'ler oluyor. Kolum ağrımış gerçekten ya. Gün boyu şu kolum sürekli havadaydı. Yazık Büşra da <laughs> bu durumdan çok şikayetçi. <laughs> Her şeyi çekiyormuşuz. Boş sokağa çekiyormuşuz. Hadi ya, çok konuştuk. Biz birazdan yatarız. Sonra da kakarız. <laughs>